Paralel park yaparken sürtme korkusuna son. Yandaki aracın ikinci kapı koluyla yan aynamızı eşitliyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Geri geri gelmeye başlıyoruz. Sağ yan aynada arkadaki aracın iki farını görene kadar. Videoda gösterdim. Arkadaki aracın iki farını gördükten sonra direksiyonumuzu düz konuma getiriyoruz. Geri geri gelmeye devam ediyoruz. Sol yan aynada ön kapı kolunu kaldırımın ilk taşının üzerine çıkarana kadar. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Geri geri geliyoruz. Kaldırımla paralel oluncaya kadar. Kaldırımla paralel olduğumuzda direksiyonumuzu düz konuma getiriyoruz. Parkımızı bitiriyoruz. Paralel park korkusu olan arkadaşına videoyu göndermeyi unutma. Paralel park zor değil. Şimdi nedenini gösteriyorum. Yan aynamızı önümüzdeki aracın tam ortasıyla eşitledik. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Geri geri gelmeye başladık. Sol yan aynaya geçiyoruz. Sol yan aynada ön kapı kolunu kaldırımın üstüne çıkarana kadar geri geliyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Geri geri gelmeye devam ettik. Kaldırımla paralel olunca direksiyonu düzeltiyoruz. Parkı bitiriyoruz. Paralel park yaparken sen de mi sorun yaşıyorsun? Öncelikle birinci kural olarak öndeki araçla 50 santim aralıklı paralel bir şekilde gelip dikiz aynalarımızı eşitliyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Geri geri gelmeye başlıyoruz. Sol dikiz aynasında arkadaki aracın ikinci farını görür görmez direksiyonumuzu 1,5 tur açarak tekerlerimizi düzlüyoruz. Geri geri gelirken sağ dikiz aynasında ön kapı kolunu kaldırıma değdiriyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Geri geri gelerek parkı bitiriyoruz. Paralel park yapmayı bilmeyen arkadaşına bu videoyu gönder.
En kolay paralel park nasıl yapılır? Bakın arkadaşlar, yanımızdaki araçla aramız 50 santim. Dikiz aynamı yanımızdaki aracın ön kapısının tam ortasına getirdim. Başka hiçbir kriteriniz yok. Yanımızdaki araçla aramız 50 santim. Yan aynam ön kapının tam ortasında. Direksiyonumu tam sol yaptım. Geri açma açma yok. Tam solda kalıyor. Sol dikiz aynama geçtim. Geri geri geliyorum. Bakın. Aynam tam şu an kaldırıma değdi. Dikiz aynam da buradaki aracın tam arkasıyla eşit. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Tekrar aynama geçtim. Geri geri gelmeye başladım. Paralelliğimi sağladım. Parkı bitirdim. 100 kere yapın, 100 kere oturur. Hangi araba modeli olursa olsun. Yeter ki arabanız o boşluğa sığacak kadar büyüklüğü olsun.